Şehit Aileleri ve Malul Gaziler Derneği Başkan ve yetkilileri Gazimağusa Belediyesi'ne bir ziyaret gerçekleştirerek bir müddet görüştü. Görüşmede derneğin sıkıntıları ele alındı. Ziyarette konuşan dernek başkanı Ertan Ersan, Mağusa'da şehit çocuklarının arsalarının bulunduğuna dikkat çekti.
Yol geçti. Bir miktar o arsaların içerisinden daha önce verilen 91 senesinde, 91-92'ye verilen arsaların o bir kısmına yol geçtiği için Lefkoşa'dan verildi. Yalnız şimdi bu arsaların altyapısı tam olarak çıkmaya başlayınca özellikle elektrik direkleri de yerine konduğu zaman, çünkü yine malumunuzdur 5-10 kişiye izin verildi, elektrik yönünden işte inşaat yapıyorlar. Bilginiz var zaten. Bu elektrik direkleri yerini aldıktan sonra arsalarda %100 emin değilim. Bazı pürüzler çıktı.
Gazimağusa Belediye Başkanı ise konuyla ilgili kaymakamlığa gerekli dilekçenin yapıldığını kaydetti.
Mağusalılar bilecek, devlet hastanesinin 100 metre altında adam ağıl yaptı. Biz gittik yıkalım, polis engelledi bizi. Sizi ilgilendirmez, orası kamu mülküdür. Devlet ilgilenir bununla dedi ve bizim elemanlarımızı tutukladı, çekti geriye. Biz de çekildik, yazdık kaymakamlığa, çevre dairesine. Ne yazık ki siyasi nedenlerle ellenmiyor ve hastanenin 100 metre altında ağıl devam ediyor. Bu konuyla ilgili de bizim yapabileceğimiz fazla bir şey yoktur.